Neredeyse Şadoğlu konağının içine girecektim. Bütün sırları öğrenip gizli ne varsa ortaya çıkaracaktım. Anamı öldürdüğünü ispat edip ondan sonra vuracaktım. Ama dayanamadım.
Bu nasıl düzenbaz? Nasıl aşağılık bir herifmişsin? Nasıl kandım sana ya?
Azat abi.
Buyur Reyyan.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Reyyan. Görünmez kaza işte. Durduk yere iş aldık başımıza.
Bana yalan söylemene gerek yok Azat abi. Senin Miran'ın vurduğunu biliyorum.
Nasıl? Nereden biliyorsun?
Aziz Aslan Bey'e görmen gereken bir şey var dedi, beni oraya getirdi. Arabanın içindeydim ben. Vurdum, bağırdım, çağırdım ama kilitliydim. Çıkamadım, duyuramadım da sesimi. Ben gördüm.
Reyyan.
Miran her şey...
Reyyan.
Azat abi sen... Sen nasıl gidersin oraya? Niye gittin?
Azize çağırdı. Elif'in ardından durmayacağını biliyordum. Ne yapacağını anlarsam belki dedim.
Ailemizi korursun sandım.
Ama işte. Derdi konuşmak değilmiş. Öldürmekmiş. Bu herif... Ya benim aklım almıyor. Ya, ya bu herif... Reyyan buraya gelmedi mi? Ben intikamımdan vazgeçtim. Biz buradan gideceğiz. Ya bizim soframıza oturmadı mı? Yemeğimizi yemedi mi? Hepsi oyunmuş.
Ya değil, Miran öyle bir şey yapmaz. O Elif öldüğünde bile suçlamadı hiç seni, hiçbir şey demedim. Bir şey var, bilmiyorum ne oldu bilmiyorum. Seviyorduk birbirimizi, gidecektik buradan.
Ya Reyyan uyan artık, uyan. Ben sırtıma saplanmış kurşunla uyandım. Babaannesine bunları söylerken bizzat ağzından duydum. Bu herifin derdi sevda falan değil, tek derdi intikam. O seni gerçekten sevse böyle bir şey yapardı.
Yapmaz işte, yapmaz. Bir şey var, illaki bir açıklaması vardır.
Neyin açıklaması olacak Reyyan? Adam beni vurdu diyorum. Şu adamı aklamaya çalışmaktan bir vazgeç artık. Yaşadığın aşk sana masal gibi gelebilir. Ama ne sen prensessin ne de o beyaz atlı prens. Bu hikayenin sonunda bir mucize yok. Ölüm var, anladın?
Niye söylemedin Miran'ın yaptığını?
Çünkü ben Miran değilim.
Ben Elif'e verdiğim sözü tutacağım. Bu intikamın maşası olmayacağım. İki aile birbirini kırmaya çalışırken yangına körükle gitmeyeceğim.
Adam
Şans işte. Hayatımı kurtardı. Bu iyiliği yapmasını da ben istedim.
hiç tanımadığı insanlar için kendi hayatını tehlikeye attı yani.
O kan kan durdurma fırsatın olsa sen yardım etmezdin. Susacaksın Reyyan. Gördüğün, bildiğin her şeyi unutacaksın. Tamam?
Reyyan neyi unutacakmış abi?
Tekrar geçmiş olsun Azat abi. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
Aç. Sen neden açmıyorsun Melike? Sen neden açmıyorsun? Delireceğim ya.
Nasıl yaptın bunu bize Miran? Niye yaptın?
Reyyan, ne bu oğlum? İyi misin kuzum?
İyiyim. Öyle Azat abimi gördüm ya ondan kötü oldum da iyiyim şimdi.
Ha. Bak şimdi daha iyi olacaksın. Miran arıyor. Yok kaçıncı arayışı bu? Sana ulaşamamış ki adam. Al. Reyyan, açmayacak mısın?
Alo. Benim de seninle konuşacaklarım var. Konağın çevresine gelme sakın. Ovaya gel.
Ne oluyor kardeşim?
Anlatacağım Melike. Her şeyi anlatacağım. Ama şimdi gitmem lazım. Sen beni idare et, tamam mı?
Hayır, hayır Reyyan. Reyyan bu gece kimseyi uyku tutmaz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.